Evet, ATUPSA Kulübümüzün Sayın Başkan ve Başkan Yardımcıları şu anda kameramızın karşısında. Bir de Mehmet, hoş geldiniz videomuza.
Bravo.
Daha yeni Beziye, bu kutsal mekana hoş geldiniz. Halime ve Tuğba, hoş geldiniz.
3, 2, 1.
Halime ve Tuğba, hoş geldiniz. Şimdi sizlere yine fakültemizle ve bölümümüzle alakalı bazı sorular soracağız. Şimdi ilk sorumuz şu. 5 sene geçti, evet. <laughs> Ama bu soruyu yine de size soracağım. Neden eczacılık?
Ben söyleyeyim o zaman ilk. Neden eczacılık? Açıkçası ben çok istemiyordum. Çok bir fikrim de yoktu eczacılığa dair. Ama işte kazandıktan sonra yapacak bir şey kalmıyor.
Arkadaşlar ben geleceğim. Şimdi konuşan tüm arkadaşlarımız istemediğini söyledi ama ben isteyerek geldim. Hatta ben tıp fakültesi kazanmamak için dua ederdim geceleri.
Gerçek bir eczacı.
Tüm ailem tıp okumamı istemişti. Buradan onlara selamlar. Tıp kazanmayayım diye Allah'ım ne olur kazanmayayım kazanmayayım dedim. Eczacılığa geldim. Sınavım kötü geçti <laughs> çünkü. <laughs> Ama çok mutluyum gerçekten, çok seviyorum. Soru neydi?
Neden eczacılık?
Hatırlamıyorum. Tamam.
Gayet güzel cevap.
Okey.
Eczacılık Fakültesi 2 yıllık mı, 4 yıllık mı?
5 yıl.
Hazırlıksız 5 yıllık. Hazırlık yok. Önceden 4 yıllıktı. Sonrasında 2010'dan itibaren 5 yıllığa çevrildi ve halen de 5 yıllık olarak devam ediyor tüm. Eğer hazırlık okumak istiyorsanız arkadaşlar 6 yıl unutmayın, karıştırmayın.
5 yıllık ama yaklaşık zorlanınca falan bir 7 yıla falan buluyor. <laughs> O çektiğimiz zahmet bir 7 yıla bedel oluyor yani.
Eczacılık Fakültesi'nin kimya ağırlıklı bir bölüm olduğunu biliyoruz. Peki kimyamızı ne kadar derecede iyi tutmamız gerekiyor bu fakülteye gelebilmek için?
Ya ben lisedeyken benim kimya ortalamam 30'du. Yani Eczacılık Fakültesinde okuyorum ve hani kimya derslerinde, kimya ağırlıklı derslerin tamamında yüksek notlarla verdim. Ya aslında düşündüğünüz veya düşünüldüğü gibi öyle hani kimyayı yapamayan burada hayatta yapamaz diye bir şey yok. Yani bu fakülteyi kazanacak kadar kimya bilgisi olan bir insanın zaten bu fakülte içerisinde de kimyayı yapabilecek. Çünkü hani şey değil, 12. sınıfta temelini attık, temelinden devam ediyoruz gibi bir kimya değil aslında bizimki.
Yani bir birikimin üzerine gelmiyor. Her şey başta.
Yani öğretiliyor zaten hani başta.
Orbitallerden yine girdik mesela genel kimyada.
Aynen.
En baştan başlatıyorlar sizi.
Evet. Genel kimya dersi alacaksınız işte gelirseniz analitik kimya dersiniz var, organik kimya dersiniz var. Ya zaten kimyanın içine giriyorsunuz ve içine girdikten sonra da mecbur çalışmak zorunda kalıyorsunuz. Birinci ve ikinci sınıf hani 3 ve 4'ün temeli olduğu için ana dersleriniz kimya oluyor genelde. Şöyle hani Ağırlıklı olarak biyoloji ve kimya diyebiliriz, evet. Ama 1 ve 2. sınıfta zaten size yeterince kimya bilgisi veriliyor. Hani işte dediğim gibi başta genel kimya ile başlayarak daha sonra analitik kimya, organik kimya, farmasötik kimya dediğimiz bir kimya var. Bu mesleki dersimiz olarak geçiyor. Temel bir ders değil. Mesleki, ana bir yani şey, meslek dersimiz olarak geçen bir ders. Bunun için de zaten organik kimya temeli veriliyor size. Hani öyle ben kimyayı bilmiyorum, eczacılığı kazansam ne yapacağım? Bunu çok düşünmeye gerek yok. Hani zaten bunun eğitimini almaya geliyorsunuz. Ha ama sevmiyorsanız başka bir durum. Kimyayı sevmemekle yapamamak farklı şeyler. Sevmezseniz çok zorlanırsınız.
Ama bizim bir sözümüz var arkadaşlar. Sevdiğinizi alamadıysanız aldığınızı seveceksiniz diye bir gerçek de var. Yani kimyayı seversiniz zannetmiyorum. Ben kimyayla biyolojiyle aram iyiydi. Fiziği sevmezdim mesela. Bölüme geldiğinde o lisede gördüğünüz kimya değil, başka kimyalar göreceksiniz.
Evet.
O yüzden yapamayacağınızı düşünmüyorum. Ben yapabilirsiniz. Bir de bir taraftan da teorik derslerinizden daha çok pratik dersleriniz de olduğu için bizim lablarımız çok meşhurdur. Lablarla birlikte tamamlıyorsunuz bir açıdan. Yani daha iyi oturtuyorsunuz kafanıza bazı şeyleri. O molekülleri sentezlediğiniz zaman işte farmasötik kimyada ya da bir şeyler ürettiğinizde farmasötik teknolojide atıyorum. Girdiğinizde eczaneler biliyorsunuz doktorların yazdığı majistral reçeteler de olur. Eczanelerin arkasında küçük laboratuvarlar bulunur. Orada havanın içerisinde işte çeşitli haricen kullanabilecek uyuz kremi mesela atıyorum ya da saç losyonu da hazırlanır.
A few moments later.
Onlar hazırlama aşamasında farmasötik teknolojiden yararlanıyoruz. Farmasötik teknoloji lablarımız da çok keyifli geçiyor. Çünkü ilaç üretiyor musunuz diye sormuştunuz mesela. İlaç üretiyoruz orada. Üretmeyi öğreniyoruz en azından. Küçük ölçekte de olsa kendimiz bir şeyler elde ettiğimizde mesela ben hatıra olarak saklıyorum. Tabletlerimiz var bastığımız, kapsüllerimiz var doldurduğumuz. Bunlar supozituvarım var, buzdolabında duruyor mesela. Asla ben atmaya kıyamam onları çünkü bizim ilk ürettiğimiz şeyler.
2,000 years later.
Lablarımız meşhur o açıdan, kongrelerimiz meşhur. Bu da aklınızda bulunsun. Seviyorsanız kesinlikle eczacılık tercih ettiğinizde asla pişman olmayacaksınız. Bir de bir meşhur olan şeyimiz daha var. Önlük giyme törenimiz. İlk sınıfta geldiğinizde, bu söylemem gerekiyor ama önlük giyme törenlerimiz de meşhurdur arkadaşlar. Kendinizi mesleğe ait hissetmeniz açısından bu da önemli diye düşünüyorum açıkçası.
Bir şey söylemek istiyorum.
Abi sen niye kaldın toksikten biliyor musun? <laughs> Sorunun senin için hiçbir önemi yok biliyor musun?
Bir şey söylemek istiyorum.
Yani özetle, bir saniye. Yani özetle şunu söylüyoruz.
Ben biraz gevezeyim arkadaşlar.
Anlatmayı çok seviyor.
Evet.
Çok seviyor anlatmayı.
Çok seviyorum.
Çok seviyor.
Özetle şunu söylüyoruz. Sevmek zorunda değilsiniz ama gelince yapabilirsiniz.
Yapabilirsiniz.
Kesinlikle. Yani size sevdirecek çok fazla alan var mesleği. Bunu bilin.
Fakültemizde okurken yapabileceğin stajlardan ve sunulan staj imkanlarından bahseder misiniz?
Tabii.
Tuğba'ya sonra gelelim, onun konusu çok derin biliyorsun. Evet Aleyna.
Arkadaşlar ben bu sene endüstriye gidiyorum öncelikle. Endüstri stajımız var.
Eczane stajı var, hastane stajı var. Önce eczane stajıyla başlıyoruz zorunlu. Daha sonra hastane stajı ya da eczane ya da endüstri seçebiliyoruz. İşte ben bu sene firmadan kabul aldım. İnşallah oraya gideceğim.
Bu staj çeşitliliği tamamen sana kalmış durumda değil mi?
Bize kalmış ama işte ilk sene zorunlu eczane var. İkinci sene de zorunlu hastane ya da eczane. Üçüncü sene hastane, eczane, endüstri. Fakülteden fakülteye değişiyor bu arada. Her fakültede yok. Sonra da dönem içi işte hepsi zorunlu. Bir de klinik stajı oluyor. Beşinci sınıf.
Peki endüstri stajına gittiğini farz edelim. Orada ne yapıyorsunuz?
Sürpriz. Departmanlar var bir sürü. Hangi departmana verilirsek işte orada çalışacağız.
Direkt fabrikaya gidiyorsunuz.
Aynen işte üretime de girebiliriz. Ar-Ge var. İşte ruhsatlandırma, pazarlama, firmaya bağlı.
Evet Tuğba, sen ne diyeceksin bu konu hakkında?
Şöyle, ben ikinci sınıfı bitirdiğimde eczane stajımı yaptım. Şu an üçüncü sınıftan mezun, yani üçüncü sınıfı bitirmiş oluyorum. Elbette Halime'nin bahsettiği gibi staj imkanları var ama bunun yanı sıra kendiniz uğraşarak bulabileceğiniz şeyler de var. Mesela ben Erasmus'a başvurdum ve bu sayede İtalya'ya gidiyorum. Yaz stajımı orada yapacağım. Okulum tam olarak bunu kabul etmiyor çünkü üniversitede yapacağım bir staj. Hocalarla birlikte çalışma yapacağım laboratuvarda. Ama bu riski göze aldım. 5. sınıf bittikten sonra belki kalan, eksik olan stajımı yapma imkanı bulurum diye.
Yani dönem uzatma riskin var ancak sen bunu göze aldın.
Evet, bu risk var ama evet, çünkü İtalya mı o mu diye düşündüm. İtalya daha ağır bastı açıkçası.
Hep İtalya'ya gider.
Kaybedecek sadece bir yarım dönemin olur.
Yani evet öyle.
Makarna, Pasta.
Zaten ben bir de okulu bitince endüstride çalışmayı düşündüğüm için çok iyi bir fırsat olduğunu düşündüm.
Pizza.
Evet, teşekkür ederiz. Evet, peki sağlık kadromuzun diğer bir çalışanı olan hekimlerimiz reçetelerini yazıyor, eczaneye geliyor hastalar. Bunları nasıl okuyorsunuz? Bunun için özel bir ders alıyor musunuz?
Bunu biz sınavları son geceye bıraktığımız için hemen hızlı hızlı yazmamız gerekiyordu. Orada böyle tak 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 yazıyoruz. Öyle herhalde biz 5 sene boyunca o işi yani ister istemez aslında o müfredatta olmayan ama aslında ana ders o. 5 sene boyunca böyle hızlı hızlı yazdığımız için onu hep biz şey yapıyoruz.
Öyle bir ders yok.
Çok net.
Bilmiyorum Mehmet nereden öğreniyor ama ben öyle bir şey öğrenmedim henüz.
Abi sınav gecesine hızlı hızlı mesela yazmışlar buraya.
Ben yazarak çalışmıyorum.
Farmasötik kim? Ha.
Öyle. Öyle bir şey yok.
<laughs> Peki. Yıllarca çalıştınız, fakülteyi kazandınız, üstüne zorlu bir süreç 5 yıl okudunuz. Fakülte bitti. Direkt eczaneyi açabiliyor muyuz? Nasıl oluyor?
Açamıyoruz maalesef ki. Bir yıl boyunca yardımcı eczacılık denilen bir, nasıl desem ki orayı, yani yardımcı eczacılık yapmamız gerekiyor herhangi bir eczanede. Sonrasında eczane açmak için de sıraya girmemiz gerekiyor. 3000 kişiye bir eczane düşüyor. Böyle olunca da eczane açmamız da çok zor. 3500 de olabilir. Sayısını karıştırıyor olabilirim kanunun. Yanlış olmasın, sizi yanlış yönlendirmeyeyim.
Peki eczaneyi açamadık ama mezunsun, diploman var. Diplomanı kiraya verebiliyor musun?
İllegal değil. Yani özür dilerim, legal değil.
İllegal legal düzenin yok.
Kafasından geçmiş.
Burada Beyza kabullendiğini <laughs> açıkça söyledi.
Böyle kesinlikle.
Yani evet, o sıkıntılı bir durum. Herhangi bir denetimde falan diplomamız elimizden alınabilir.
Onun da geçmiş.
Sıkıntılı bir durum. O yüzden etik değil.
Etik mi peki bu durum? Etik değil.
Kesinlikle.
Sizlere şöyle bir soru soracağım.
Lütfen.
Eczacılık Fakültesini değil de Atatürk Üniversitesi Eczacılık Fakültesini soruyorum.
Tabii ki.
Özelliği nedir buranın?
Şimdi
Biz fakültede kalıyoruz. <laughs>
şöyle, ben kendi memleketimde üniversite okuyan birisi olarak
Dadaşsın yani.
ya öyle bir şey demedim. <laughs> Daha şimdi ya bilmiyorum, bu şekilde kalıplara sokmak istemiyorum kendimi. Ya tamam, bu çok antipatik oldu. Şöyle, ben kendi şehrimde üniversite okuduğum için Atatürk Üniversitesi'ne çok fazla gidip geliyorum. Hani fakülteyle alakalı şunu söyleyebilirim size. Ben birinci sınıftayken ilk geldiğimde böyle asla bir uyum sağlayamadım. Hiç kimseyle konuşamıyordum. Çok yabancılık çekiyordum vesaire. Ama sonra işte zamanla bu pandeminin de araya girmesiyle vesaire işte kulüplerimiz vesairelerimiz falan var. Bunlara dahil olarak hani daha aktif, daha sosyal bir hayat yaşamaya başladım üniversitede. Şunu söylemek istiyorum ben en çok hani bizim fakültemizle ilgili. Gerçekten bir aile ortamı hakim. Şimdi bu çok böyle beylik bir laf gibi gelebilir ama hani hep şey derler ya, üniversiteye git göreceksin diye. Bana sürekli üniversiteye git göreceksin dediler. Ben üniversiteye geldim hiçbir şey görmedim. Çünkü gerçekten böyle hocalarımızla olan aramızdaki iletişim, bağ vesaire bunların hepsi çok güzel. Hani insanlara anlattıkça şaşırıyorlar hatta. Mesela diş hekimliğindeki arkadaşlarımla konuşuyorum ya da tıptaki arkadaşlarımla konuşuyorum. Biz çok rahat odalarına girip çıkabiliyoruz. Onlarla bir derdimiz olduğunda paylaşabiliyoruz, edebiliyoruz. Bana sorarsanız hani
Sosyal kısmı çok daha güçlü bir fakülte mi?
evet, yani diğer eczacılık fakültelerinde de bu böyle olabilir. Hani bilemiyorum. Bu belki de eczacılığın bir özelliğidir ama hani dediğim gibi mesela diş hekimliğindeki bir arkadaşımla vesaire konuştuğumda bana şey falan diyor hani tamam artık anlatma yeter. Benim böyle hocalarım yok. Hani burama kadar geldi falan diyorlar. O yüzden bizim fakültenin en güzel, en böyle şey yanı bu. Ortam. Evet, görmüyor şu an kimse ama ortam çok güzel. Hocalarımızdan yana da çok yüzümüz gülüyor bizim.
Peki Atatürk Üniversitesi Eczacılık Fakültesi'nin diğer eczacılık fakültelerinden farkı ne?
Ya arkadaşlar aslında Elif'in dediği gibi bizim fakülte nezdinde konuşacak olursak şimdi en önemli bence elimizde bizim kozumuz farmakonumuz var. Ya o yüzden demem o ki bizim fakülte bence ülke çapında özellikle köklü olması açısından da akredite olması açısından da çok kıymetli. Burayı tercih ederseniz de asla memnun kalmayacağınızı ben düşünmüyorum. Erzurum'a belki biraz soğuk dersiniz, kış sert çetin geçiyor dersiniz ama bence çevre yaptıktan sonra kesinlikle insanları çok sıcak.
İnsanları sıcak der misin?
Ben Trabzon'dan geldim mesela, hiç yabancılık çekmedim.
Ya o yüzden demem o ki asla pişman olmazsınız bizim fakülteyi tercih ederseniz. Severseniz ve isterseniz yapamayacağınız hiçbir şey yok. Önünüz açık sonuna kadar. Biz de her türlü destek olmak için yanınızda varız. Teşekkürler.
Ve Mehmet, soruları cevapladığınız için çok teşekkür ediyoruz. Şimdi son olarak videoyu izleyenlere ne söylemek istersiniz?
Öncelikle şimdiden eczacılık seçeceklere hayırlı olsun diyorum. Gönül rahatlığıyla tercih edebileceğiniz bir bölüm. Gelince zaten çok seveceğinizi düşünüyorum.
Herkese hayırlı olsun diliyorum. Eğitim bir şekilde hallolur. Önemli olan bu fakülteye geldiğinizde başarılarınızı tekrardan devam ettirebilmek. Tekrardan herkese teşekkür ederim. Hayırlı olsun. Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Talha ve Tuğba. Videomuzu izleyenlere son olarak ne söylemek istersiniz?
Son olarak söylemek istediğim, üniversite eğitimi bir şekilde hallediliyor. Bence önemli olan, yani eğitimden sonra önemli olan kısım biraz daha sosyalleşmek, kulüplere katılmak, işte öğrenci birliklerine katılarak bence kendinizi sosyal bir hayata hazırlayın bence. Sadece eğitim odaklı düşünmeyin.
Ki en kalıcı dostluklar üniversitede edilen dostluklar mıdır?
Yani üniversite bitmedi ama büyük ihtimalle öyle olacak.
Ben de şunu söyleyebilirim. Arkadaşlar, yapamıyorum diye bir şey yok aslında. Benim de kimyam çok kötüydü ve geldim burada bir şekilde yapılıyor. İlle de kimyaya yönelmek zorunda da olmuyorsunuz. Ve Talan da dediği gibi siz kendinizi geliştirmeye bakın. Siz kendinizi geliştirdiğiniz sürece önünüz her zaman açılacaktır. Sosyalleşin. Çünkü hayatınızın en iyi dönemi bu olacak bence. Sonra zaten iş hayatı. Başarılar.
Tekrardan hepinize hayırlı olsun arkadaşlar. Şayet aramıza gelecek olanlar varsa, hani bu videoyu izledikten sonra eczacılığı tercih edecek olan arkadaşlar varsa hepiniz hoş geldiniz öncelikle.
Kocaman bir aileye geliyorsunuz arkadaşlar. Öncelikle bunu da bilgisini verelim size. Asla yalnız hissetmeyeceksiniz kendinizi.
Evet, umarız video sizler için faydalı olmuştur. Çünkü biz elimizden geldiğince bir şeyler anlatmaya çalıştık. Bununla beraber kanalımıza abone olup nerede beğen?
Like <laughs> İnşallah doğru yerdir.
Like butonuna basmayı da unutmazsanız çok seviniriz.